Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle multikopterimizi yapacağız. Şimdi isterseniz uçuralım. Ardından da nasıl toplayacağımızı, nasıl topladığımızı sizlerle paylaşalım. Şimdi kaldırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde uçuyor. Buna FPV monitörümü de bağladım. FPV gözlüğümü de bağladım. Bununla şu anda aletin önünden görüntüleri görebiliyorum. İsterseniz bunu nasıl tasarlayıp, nasıl üretip, nasıl topladığımızı görelim. İyi seyirler. Çizimlerle ve 3 boyutlu yazıcıyla uğraşırken filamentimiz geldi. Bu sefer Esun filament sipariş etmiştim. Onu bir açalım. Şimdi bunu buraya taktıktan sonra artık 3 boyutlu yazıcının diğer sorunlarıyla uğraşmak var. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ESC'nin yuvasını yaptım. Yuvasını tasarladım. Şuraya kollar bağlanacak. Bunun bir kırılıp kırılmayacağını görmem için çıktısını almam lazım. Bunun için 3 boyutlu yazıcıyı da yeni yapmıştım. Bunun için 3 boyutlu yazıcının yanına gideceğim. Ben STL dosyasını hazırlarken 3 boyutlu yazıcının yatağını ısıtmaya koyalım. Buradan 50 dereceyi seçiyorum. Şimdi yazıcımız neredeyse sıcak. Hafıza kartını yazıcıya takıyorum. Ardından uygun dosyayı seçiyorum ve gördüğünüz gibi ısıtma işlemi şu anda devam ediyor. Aslında bu baskıların temel nedeni montajda kırılma olup olmayacağını daha önceden görmek istememdi. Neden? Şöyle açıklamam gerekirse şöyle bunu buraya yerleştiriyorum. Eğer bu ölçü gereğinden birazcık daha küçük olsaydı fazla esneyecekti ve kırılacaktı. Daha büyük olsaydı da bu sefer bol gelecekti. İşte bunu ne kadar esneyecek, ne kadar düzgün şekilde girecek, ne kadar sıkacak gibi verileri böyle deneyerek öğreniyorum.
Birkaç tane daha test baskısı aldım. Bunlar destekli mi basılacak yoksa desteksiz mi basılacak konusuyla ilgiliydi. Desteksiz basımda şunu fark ettim. Özellikle tavan noktasında çok fazla pürüz oluyor ve bu pürüz borunun girmesine engel oluyor. Destekli baskı ise şimdi bitti. Bir onun da desteklerini kırıp farkı denememiz lazım. Evet, nispeten çok daha kolay bir şekilde girdi. Demek ki artık destekli baskı kullanacağız. Bu deliklerin oluşumunda destek şart. Bunu da zaten bildiğim halde emin olarak artık baskıya uygulayacağım. Bir parça daha bitti. Test için basmıştım bunu gene. Şimdi onu çıkartayım. Parça bu. Bunun geçeceği sistemi de biraz önce basmıştım. Şimdi o sistemi test edeceğim. Şu ikisi şu şekilde birbirine geçecek. Sözde geçecekti. Gördüğünüz gibi tıkandı. Artık testler bitti ve soketli yapı neredeyse son haline kavuştu. Yani artık bir daha test yapılmayacak ve nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Şu şekilde kanalımıza oturtuyoruz. Şöyle oturdu. Belki o kanal delikleri birazcık daha büyütülebilir. Ondan sonra şöyle ittirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi birbirine geçiyor. Bunu şimdi ayaklarda kullanacağım kesin. Çünkü quad'ı ayaklarıyla beraber taşımak zor oluyor. Ayaklar yerden biraz yüksekte. Ortalama 10 santim 15 santim civarında yüksekte olacak. Ya bunu taşımak zor. Bunu bu şekilde soketli yapıyla çıkartıp takmak büyük bir avantaj olacaktır diye düşünüyorum. Artık testler bitti. Şimdi gerçek parçalara basacağız. Şurada bir tane daha testimiz vardı. Şimdi bu parçadan 4 tane üreteceğiz.
Evet, şu anda motor yuvaları, yani şu gördüğünüz parçanın baskısı bitmiş bulunmakta. Şimdi multicopter'in diğer ekipmanlarına basacağız. Ancak bunların soğumasını bekleyeceğim. Ve artık yani 4 saat 5 dakikalık bir baskı yaptık. Biraz daha aleti dinlendirdikten sonra tekrardan yazıcıyı baskıya bırakacağım ve yavaş yavaş bu parçaları üreteceğiz. Evet, gördüğünüz gibi tamamlandı. Şimdi bunu çıkartalım. Cidden bayağı ufakmış. Yani şöyle avucumun içinden ufak. Hatta şimdi gördüğünüz gibi son büyük baskı da bitti. Bundan sonra kolları keseceğiz. Pil bölümünü ayarlayacağız. Ondan sonra parçaları birleştirip multicopteri toplayacağız. İlginç bir şekilde prototipinde çok düzgün çalışan şu geçme sistem ki bir daha göstereyim. Şöyle geçiriyorum ve çok rahat bir şekilde, yani olması gerektiği şekilde çalışan sistem gerçek sistemde, gerçek çalışmada çalışmadı. Şurada gördüğünüz gibi ittirirken takılıyor. Aynı zamanda yani ittirirken takılıyor ve girmiyordu. Buraları ben bıçakla oyarak bu şekilde getirdim. Girmiyordu. Ölçüler birebir aynı ama nedenini bilmediğim bir şekilde bir sıkıntı oldu. Ben de bunu bahane ederek hem şu gördüğünüz gövde basılınca gözüme ince geldi. 3 mm'den 4 mm'ye çıkarttım. Baskısını biraz yavaşlattım. Bariz bir kalite farkı söz konusu baskıda. Bir de bahane ederek şu gördüğünüz kalınlıkları biraz arttırdım. Gördüğünüz gibi şu titreşim engelleyici parçayı da gövdemize sabitledik. Gövdemiz çok ufak olmuş. Yani yaptıktan sonra görüyorum. İyi bir şey mi kötü bir şey mi artık uçuşta anlayacağız. Kontrol kartı bu şekilde tamir olunduktan sonra gelecek. Bunun da içerisinde bir tane PCA 9306 diye bir entegre var. I2C haberleşmesi o yandı. Onu bekliyorum. Yani 3-5 gün içerisinde en geç elime gelecek. Bu buraya gelecek. Bu kontrol kartının bulunduğu yerin titreşimden arındırılması lazım. Bu iki aşamada gerçekleşiyor. Birincisi nispeten kaba titreşimleri şurada gördüğünüz lastik ayaklarla yalıtılmış şu platform alıyor. İkincisi de çok ince titreşimleri şurada gördüğünüz gibi kullandığım Köpüklü çift taraflı bant yalıtıyor. Zaten ondan sonra kart vidalı. Ondan sonra bu buraya düzgün bir şekilde yerleşecek. Düzgün bir şekilde yapıştırılacak. Artık multicopterin üstünden gerekli parçaları sökmeye geldi sıra. Şöyle kollarımızı ürettik. Neredeyse gövdemizi ürettik. Yarın da APM'nin bozuk parçası gelecek. Şimdi bunun üstündeki parçaları sökeceğiz ve artık son montaja hazır hale getireceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi ESC'ler kötü durumda. Hatta şöyle göstereyim. Bu ESC'nin kablosu kökünden gitmiş. Birkaç tane daha, tabi bu kadar kötü olmasa da birkaç tane daha kötü durumda ESC'ler var. Şimdi onları tamir etmekle uğraşacağım.
Şimdi geçme yapı artık nihayet son haline kavuştu fakat 3-5 sıkıntıyla baskıların şurasını hafiften zımparalamak zorunda kaldım. Ya kimisini zımparaladım, kimisini zımparalamadım. Baskıların hafif şurasını zımparaladıktan sonra geçme yapı gayet sağlıklı şekilde çalışmaya başladı. Fakat bir başka sıkıntı şu hattın eğimli olmasından dolayı şu şeyin girmemesi. Ya aslında tüm delik 8,2 mm ama 3 boyutlu yazıcı bunu basarken yan bastığı için girmeme sıkıntısı ortaya çıkıyor. Şimdi bunu 8 milimetrelik bir matkapla delerek gidereceğim. Bunlar da tamam. Elimi ufak bir kaza sonucunda kestim. O yüzden böyle uyduruk bir çözüm yaptım. Kanaması durunca daha iyi bir seçeneğe güncelleyeceğim. Bakalım. Şimdi <clears throat> bunlar buraya bu şekilde girecek. Bunların ucundaki çapağı aldıktan sonra bunları buraya kalıcı olarak yapıştırmaya geliyor sıra iş. Bunu da hızlı yapıştırıcı sayesinde yapacağım. Şöyle.
Biraz bekleyeceğim çünkü ilaç şu sprey pek nüfus etmemiş olabilir. O yüzden biraz bekleyeceğim. Bu sırada bunu koydum ki düz bir şekilde yapışsın. Çünkü şu genişlikle şu genişlik tam olarak milimetrik olarak aynı. Çünkü 3 boyutlu yazıcıyla bastık. Buraya doldurduktan sonra bu şekilde yaptım ve düzgün sıkışması için de kalıbı bastım. Motor yuvalarını ters bağlamamaya özen göstermeliyim. Çünkü motor yuvalarının yönü var. Nasıl yönü var? Geniş olan yerler altta kalacak. Neden altta kalacak? Çünkü geniş olan yerlere imbus'un başlığı geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi gördüğünüz gibi multicopter'in üst kısmı bitti. Şimdi alt gövdeyi şu şekilde ana gövdeye montajlayacağız. Gördüğünüz gibi civataları bağladım. Şimdi motoru koyacağım. Şu anki durum bu. Motorların da hepsini bağladık. Sıra ESC'leri bağlamaya geldi. ESC'leri şu yuvalar sayesinde bağlayacağız. ESC'lerimizi alalım. Şu parçalardan geçirelim. Bütün lehimleri yaptım ve ne yazık ki pek kayıt altına alamadım. Ancak yaptığımı kısaca anlatmam gerekirse ESC'lerden gelen kabloları lehimledim ve bir tane XT60 sokete taktım. XT60 soketi APM'nin power kartına bağladım. Bu power kartı pilin içindeki voltajı ölçüp ona göre return to launch gibi değerler verilmesini sağlıyor. Yani APM'ye pil hakkında veriler gönderiyor. Şimdi burayı kapatmadan önce şu gördüğünüz cırtı buraya uygun şekilde keseceğim. Bu cırt sayesinde, iki tane şöyle cırt sayesinde pilimizi sabitleyeceğiz. Şimdi ölçüyü aldım. Aşağı yukarı şurası.
Şimdi aynısından bir tane daha keseceğim. Sonra buna bir tane karşı tarafını dikeceğiz bu cırtın. Şimdi ilk testi yapacağız. Gördüğünüz gibi aleti koyduk. Şu anda uyduyla bağlandı. Stabilize modda bir kalkalım. Şu anda GPS modunu açtım. Alet gördüğünüz gibi havada çakılı kaldı. Şimdi Loiter'ı açtım. Pardon, Loiter GPS moduydu zaten. Şimdi Alt Hold açtım. Şimdi şöyle ufak hareketler deniyoruz. Şimdi bir return to launch deneyelim. Kendi kendine aletin kalktığı yere inmesi lazım. Eğer uydu durumu güzelse. İlk önce stabilize aldım. Sonra return to launch'ı açtım. Şu anda beni çeker misin? Kumanda şu anda boşta. Ben bir şey yapmıyorum. Ne olur ne olmaz elimde tutuyorum. Gördüğünüz gibi pid ayarlarında bir sıkıntı var. Alet titreme yapıyor. Gördüğünüz gibi <laughs> gayet güvenli bir şekilde Return to Launch gerçekleşti. Bu sayede işte aleti kaybettiğiniz zaman güvenli bir şekilde indirebiliyorsunuz. Bunun ayarlarını biraz daha düzenleyeceğim. Gördüğünüz gibi şu anda iniş takımı yok. İniş takımı biraz sıkıntı çıkartmıştı. Çünkü bağlantı yere fazla ince geldi tasarım hatasından dolayı. İniş takımını ekleyeceğim. Ondan sonra quadcopter tamamlanacak.